Az önce çekim yaptığımız sahanın biraz aşağısındayız. Yaklaşık 100 metre kottan aşağıya indik. Görmüş olduğunuz bir granit ocağı ve şu anda kadraja giren hemen sağında iki tane ocak görüyorsunuz ve hemen aşağıda devam eden nehiri de görüyorsunuz. Yoldan görünüm diye bir kural yok. Nehiri kirletiyorsunuz diye iftira atan yok. Üstümüze taş düşecek diyen yok. Hemen altında küçük bir yerleşim var. Görüntü kirliliği yaratıyorsunuz diyen yok. Bu bölgede 25 tane mermer ocağı var.